Babil'in en zengin adamı George Clason tarafından Babil'de keşfedilen beş kil tablet baz alınarak yazılmış bir tasarruf ve yatırım kitabıdır. Kitabın bir yerinde şöyle der. Altınla dolu bir torba ya da üstüne bilgece sözler yazılmış bir kil tablet seçme şansımız olsa hangisini seçerdiniz? Babil'in en zengin adamını okuduktan sonra eminim ki bundan sonraki tercihiniz kil tablet olacaktır. Tam beş bin yıl önce bir devlet kurulduğunu düşünün Mezopotamya'da. Bu devlet o dönem dünyanın en zengin şehri olan Babil'i de içinde bulundursun. Hammurabi kanunlarından Babil'in asma bahçelerine kadar büyük eserler bırakmış olsun. İşte yirminci yüzyılın başında bu uygarlığa ait beş tane tablet bulunmuş. Tablette bir deve tüccarının borçlarından nasıl kurtulduğunu, bu uğurda başından geçenleri ve gelecek nesillere onun durumuna düşmemesi için tavsiyelerini yazıyor. Emin olun günümüzle hiçbir farkı yok. Hadi şimdi incelemeye başlayalım. Kitabın birçok baskısı var. Ben Aryon yayınlarından çıkanı okumuştum. Toplam sayfa sayısı yüz elli altı. Çevirmeni Selin Tinç. Böyle önemli bir kitabı bize kazandırdığı için kendisine teşekkür ederim. Babil'in en zengin adamına başladıktan üç gün sonra kitabı bitirdim. Okunması çok kolay ve hikayeleri sizi içine çekiyor. Ayrılmak istemiyorsunuz. Kah bir deve çobanı, kah kölelikten kurtulmaya çalışan macera perest oluyorsunuz. Çok zamanınızı almadan okuyabilirsiniz. Hatta bence kitap o kadar güzel ki ilkokul üçüncü sınıfta zorunlu ders olarak okutulmalı. O zaman çiftlik bank, bilmem ne saadet zincirine para yatıran insan sayısı yüzde doksan dokuz azalır. Ülke olarak tasarruf ve yatırımlarımız da tavan yapar. İnsanlara borçtan nasıl kurtulacaklarını, nasıl köle olmayacaklarını, nasıl keselerini altın ile dolduracaklarını anlatan bir klasik kitap ve bu anlattıkları beş bin yıl sonra da geçerli. İşte Babil'in en zengin adamı bize geçmişten ders alma şansı sunuyor. Anlıyorsunuz ki o Babil'in asma bahçelerini seyreden bir deve tüccarının parayla olan ilişkisiyle bugün boğazı seyreden bir yazılımcınınki arasında hiçbir fark yok. Hiç değişmemiş. Bir fark var tabi. O zaman borcunuzu ödemezseniz köle olabiliyorsunuz. Kendinizi duvar işçisi olarak bulabilirsiniz. Bu zamanda ise modern kölelik var. Kitap okurken boş kesenizi nasıl doldurmanız gerektiğini, borçlardan nasıl kurtulabileceğinizi, şans tanrıçasıyla ilgili görüşleri ve en önemlisi nasıl paranın kölesi olmadan onu köle yapabileceğinizi öğreniyorsunuz. Fırsatı olanlar mutlaka okusun. yüz elli sayfa üç gün sürer ama hayatınız bundan sonra eskisi gibi olmaz. Tasarruf ve yatırım anlamında bana çok şey katan ve gözümü açan bu kitap size de yararlı olacaktır. Kitaptan birkaç özlü sözle videomuzu bitirelim. Zenginliğe giden yolu tüm kazandığımın bana ait olduğuna karar verdiğim an buldum. Siz de öyle bulacaksınız. Söylediklerimle basit diye dalga geçme. Gerçek her zaman basittir. Zenginlik ağaç gibi önce küçük bir tohumdur. Biriktirdiğiniz ilk bakır para, büyüyecek olan servetinizin ilk tohumudur.
Harekete geçen adamlar tanrıçalar tarafından iyi şansla kutsanır. Zenginlik güçtür. Zenginlikle birçok şey olanaklı hale gelir. Hazinelerinizin sizin için çalışmasını sağlayın. Onu köleniz yapın. Onu çocuklarının, çocuklarının çocuklarının sizin için kazanmasını sağlayın. Zenginliği bulamamanızın sebebi onu hiç aramıyor oluşumuzdur. Kabarık bir cüzdan, eğer onu besleyecek bir altın akımı yoksa çok çabuk boşalır. Biz tersini yapmadıkça zorunlu giderlerimiz de gelirimiz kadar büyür. Fırsat hazırlıksız olanlarla hiçbir zaman kaybetmeyen kibirli bir tanrıçadır. Kazandığınızın bir kısmı sizindir. Kazandığınızın yüzde onundan az olmamalıdır. Karşılayabildiğiniz kadar çok olabilir. Uygun hazırlık başarının anahtarıdır. Hareketlerimiz düşüncelerimizden daha bilgece olamaz. Düşüncemiz de algımızdan daha bilgece olamaz. Özgür ruhlu bir adam dünyayı çözülmesi gereken bir sorunlar dizini olarak görür ve onları çözer. Köle ruhlu bir adamsa sürekli kötü talihinden dem vurur. Ne kadar bilgi edinirsek o kadar fazla kazanırız. Mesleğini daha çok öğrenmek isteyen bir insan zengince ödüllendirilir. Cüzdanına giren her on sikkeden sadece dokuzunu harca. Cüzdanın kalınlaşacak ve artan ağırlığı daha iyi hissetmeni sağlayacak. Bu da ruhuna daha çok memnuniyet verecek. İyi bir arkadaşınızdan bilgece tavsiye istemek bedavadır. Borçlarınız sizi Babil'in dışına süren düşmanlardır. Bir insanı nasıl başarılı olacağını bildiği için ayıplayamazsınız. Biraz ihtiyatlı olmak büyük pişmanlıklardan daha iyidir. Hızlı gelen zenginlik aynı hızla geri gider. Yaşlılıkta ihtiyacınız olan parayı şimdi biriktirin ve ailenizin geleceğini garanti altına alın.